Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün size fırında, güveçte yulaflı köfte yapacağız. Bununla ilgili isterseniz bilgi vereyim size. Malzemelerimiz kıyma, yulaf, yumurta, baharatlar, maydanoz ve soğan. Bunun yapılışına geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi kıymayı koyuyoruz. Yumurtalarımızı ilave ediyoruz. Bu isteğe göre yumurta sayısı değişebilir. Protein miktarını eğer arttırmak istiyorsak. Şimdi burada ben maydanozları kıydım ama burada biraz fazla maydanoz var. İsterseniz bu kıvama göre istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ben yarısı kadar koyacağım şu an. Baharatlarımı döküyorum. Soğanımı ilave ediyorum. Şimdi bir nüans daha var. Yulafımı ben burada normal robottan geçirdim. Un kıvamına getirdim. Bu da gene kıvama göre belirleyeceğiniz bir şey. Yani kıyma ne kadar fazla olursa o kadar yulaf olması gerekiyor. Bu da değerleri değiştirecektir. Şimdilik yarım koyacağım. Kıvama göre de şeyi belirleyeceğiz. Koyup koymayacağımı belirleyeceğiz. Ve yoğurmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, köfteyi yoğuruyorum gördüğünüz gibi. Sizi bekletmek istemedim bu sırada. Bütün yulafımı da koydum. Bütün malzemelerin içine yerleştirdim. Size dediğim gibi burada yaklaşık 500 gram kıyma var. 100 gram yulaf koydum. Ayrıca size az önce söylemeyi unuttum. Soğanları yaptıktan sonra, yani güzelce rendeledikten sonra onların suyunu sıktık. Bu hem acı olmaması için köftemizin hem de sulu olmamasından kaynaklanıyor. Yani daha katı bir kıvam sağlamak için yaptık bunu. Gördüğünüz gibi bütün malzemeleri yerleştirdik ve yoğurmaya devam ediyorum. Kıvam gelinceye kadar yoğuracağım. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey.
Evet arkadaşlar, köfteleri hazırladık gördüğünüz gibi. Son aşamaya geldik. Sizi bekletmemek için ben bu sırada bunları yaptım. Gördüğünüz gibi bu kıvamda. Biraz sonra bunları güvece koyacağız ve fırına atacağız. Arkadaşlar şimdi köftelerimiz hazırlandı. Yulaflı köfteler. Şimdi güvecimizi zeytinyağıyla yağladık. Sıcak suyumuz hazır. Biraz sonra sıcak suyu koyacağız az bir şekilde. Patateslerimiz, soğanımız, domatesimiz, sarımsağımız var. İsterseniz biber koyabilirsiniz. Kendi zevkinize göre bunları hazırlayabilirsiniz. Son aşamaya geldiğimiz için domatesi de kesiyorum. Arkadaşlar güvecimizi yağlamıştık. Köftelerimiz hazırdı. Şimdi bunları dizmeye geçiyoruz. Patatesleri dizmeye başlıyoruz. Soğanlarımızı diziyoruz. Sarımsaklarımızı koyuyoruz. Köftelerimizi yerleştiriyoruz. İsterseniz köfteleri kızartabilirsiniz. Ama burada amacımız daha fit ve sağlıklı bir şey olduğu için ben bunları fırında yapacağım. Güveci de çok sevdiğimden dolayı bu şekilde yerleştiriyorum. Fırınımız bu sırada ısınıyor. Domateslerimi yerleştiriyorum. Ve sıcak suyumu ilave ediyorum.
Evet, şu anki görüntümüzü görüyorsunuz bu şekilde. Bunu fırına yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, malzemeler hazır. Bunu fırına vereceğiz. Bu yaklaşık 40-45 dakika fırında kalacak. 200-250 derecede. Daha sonra afiyetle yiyeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Şimdi koyuyorum. Evet arkadaşlar, şu anda fırından köfte çıktı. Oruçlu olduğum için deneyemiyorum. İftardan sonra afiyetle yiyeceğiz. Görüntü böyle. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.